Herkese merhaba arkadaşlar. Hello, hi, hola, good morning, guten Tag. Sizlerle aloe vera çiçeklerimi paylaşacağım. Biliyorsunuz aloe vera'nın faydaları var. Sizlerle paylaşayım istedim. Küçük saksıda olduğu zaman, küçük saksılarda yavru yapıyorlar. Ama büyük saksıda olduğu zaman, geniş saksıda olduğu zaman tek dal üzerine büyür. Daha büyük, daha geniş şekilde yapraklar oluyor. İçinden faydalanıyorsunuz. Ama çoğaltmak isterseniz o zaman küçük saksıya dikmenizi tavsiye ederim. Şimdi size ben örneklerini göstereceğim. İlk önce büyüğü göstereyim. Daha sonra küçüklerin yavruladığını göstereyim sizlere. İyi seyirler. Burada saksılarımız da hazır. Görüyorsunuz. Diğerlerini yavrular alacağım. Gördüğünüz gibi bu aloe veramız alttan da yapraklarını aldık. Yukarı doğru hücum etmeye başladılar. Bu şekilde. Yani görüyorsunuz. Bu da onun yavrusu. iki numara. Evet. Bu diğeri onların kardeşi. Bu ikisi kardeş. Hemen hemen. Evet, buradan yavrulamış gördüğünüz gibi. Evet. Buradakinin saksısı daha küçük, daha dar. Evet. Görüyorsunuz. Bu şekilde. Evet, burada.